Biliyorsunuz yoğun bir gündemden geçiyoruz ee, ve e, ülkenin içinde bulunduğu durumu anlatmamıza gerek yok. Maalesef yaşayarak acı bir şekilde hem kesemizden hem adalet sisteminden hem de e, özgürlüklerimizle ilgili bunu yaşayarak acı bir şekilde görüyoruz. Belediye başkanlarımıza e, koordineli şekilde yalan haberlerle, Muğla halkını yanıltmaya yönelik haberlerle saldırıda bulunuyorlar. Bunları zaten az çok biliyor ve tahmin ediyorsunuzdur. Biz bunları e, basın emekçileri olarak nitelendirmiyoruz, firmaların tetikçileri olarak nitelendiriyoruz. Ahmet Başkanımızın her zaman yanındayız. Zeytin ağaçlarımızın, doğanın ve yeşilin her zaman yanındayız. Doğayı da koruyacağız, enerjimizi de, enerji ihtiyacımızı da e, üreteceğiz.
Şu anda e, bize iletilen konularda e, bu Milas Çevre Yolu ile ilgili çalışmaları kısa süre içerisinde başlayacaklarını ifade ettiler. Hastane Kavşağı'nın yolunun bu biz olarak belediyeye düşen görevi yerine getirdik. Yakın bir süreçte menfezler de yaptık şu anda. Üstündeki asfalt çalışmaları yakın bir süreçte yapacağız. Daha önce e, bize bakanlık tarafından gönderilen, Sağlık Bakanlığı'nın yaptırdığı bir proje vardı. Bu TÜVTÜRK dediğimiz tam tepede, bizim şu anda Bodrum İskel'e giderken hastane e, mezarlıktan geçtikten sonraki yerde önce bir alt geçit yapalım dediler. Biz dedik ki alt geçit yapılması uygun değil. Çünkü arazinin coğrafik yapısı üst geçit yapmaya müsait dediler. Bir plan tadilatı yaptık, verdik ellerine. Bu dediler kabul edilemez. Bizim eski planı yapın. Şimdi de bugün duyduğum kadarıyla alt geçit yapılması biraz uygunsuz, yani uygun değil. Bizim belediye olarak yapıp onaylayıp da gönderdiğimiz üst geçit şeklinde yapıldığı takdirde o projenin uygun olduğunu, hatta Adliye Sarayı'nın da yakın bir süreçte o bölgede yapılması, yapılacak olması bizim projenin bütünlüğünü veya o bölgeyi rahatlatacağını ifade ettiler. İşte Güllük'te son bir aydan bu yana bazı olumsuzlukları hep birlikte yaşıyoruz. Güllük'teki imtiyaz hakkını, su ve kanalizasyon olayını özel şirkete verilmiş. Özel şirket para kazanmaktan başka bir düşüncesi olmayan bir ticari faaliyet yapıyor. Onlar para kazanacaklar. Ama halk sağlığını hiç düşündükleri yok. Yapılan ölçümlerde o bölgenin e, sağlıksız, e, deniz suyunun sağlıksız olduğunu ve zaman zaman o kanalizasyon sisteminden denize deşarj edildiğini ve onun da vatandaşlar tarafından tespit edildiğini, koku arz ettiğini bizzat bu hafta tanık oldum. Başkan, bir kendin gelir misin? Dün sabah saat sekiz buçukta sabahleyin kalktım, direkt olarak o mahalleye gittim. Yerinde inceleme yaptım. Yaptığım incelemelerde gerçekten de vatandaşlarımızın rahatsız olduğunu bizzat kendim tanık oldum. Muğla Su Kanalizasyon İdaresi'nin genel kurulu toplantısı vardı. Genel kurulda da söz aldım. Dedim ki burada bizzat belediye başkanı olarak ben tanık oldum.
Bunun bir an önce H Z R şirketinin kamulaştırılması gerekir. Dediler ki Büyükşehir'deki yetkili arkadaşlar, başta başkan olmak üzere, genel müdürümüz dahil olmak üzere, başkan sen bu işin burada yaşayan, dolu dolu yaşayan bir kişisin. Bu konuda bize daha aydınlatıcı bilgileri ve raporlarımızı getirin. Biz de sabah yine Milas'taki ilçedeki, idaredeki arkadaşlarımız, Kaymakam Bey'le olsun, diğer yetkililerle görüştük. Bu konuda e, çalışmalarımızı biraz daha e, düzenli bir şekilde götürerek o sorunu çözüm yolları bulacağız. Tabii değerli arkadaşlar, su, suyun tuzlu olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yani şu andaki Güllük'teki su tuzlu, Kıyıkışlak'taki su tuzlu. Dolayısıyla bunların da çözüm yolları bulunmasıyla ilgili Büyükşehir'deki dün MUSKİ Genel Kurulu'nda bizzat Fevzi Topuz olarak ve belediye meclisi üyelerimiz olarak oradaki Milas'ımızın sorunlarını bir masaya yatırdık.